Konya Tıbbi Sülük Üretim Çiftliği'nde bahar bakımlarımız devam ediyor. Bilindiği üzere bu kış çok yoğun geçti. Seralarımız komple parçalandı. Bu şekilde yazlık filelerimizi çektik. İçeride temizliğimiz devam ediyor. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Ramazan olması nedeniyle öğlen işimizi bırakıp gideceğiz. Şöyle görüyorsunuz, havuzlarımız yeşermeye başladı. Bu kış e, suyu kestik. İyi ki de kesmişiz. Kış çok yoğun geçti. Sülüklerimiz zarar görebilirdi. Şöyle temizliğe devam ediyoruz. Havuzlarımız yeşermeye başladı. Bu şekilde Allah nasip ederse bir hafta içinde tamamen yeşermiş olacak inşallah. Biraz e, sülük toparladık. Bugün şöyle. Evet, şuradan göstereyim, şuradan bir bakalım. Evet. Hareket bekliyoruz. Şöyle şurada bir evet. Şöyle güz yavrularından bu şekilde havuzlarımızda kurbağa olduğundan dolayı sıfır virgül bir gramın üzerinde şu anda ilk beslemelerini doğal bir şekilde havuzlardan sağlıyoruz. Bu şekilde seralarımızı da çektik, filelerimizi. Sezona hazırız inşallah. Anaçların birçoğunu toparladık. Sadece yatanlar kaldı. <clears throat> Onları da besleyip bayramdan bir ay sonra falan tekrar havuzlarımıza atmış olacağız.